Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 6 tane yumurta açacağız. Ben kendi ana hesabımdan ve yedek hesabımdan açacağım. Ben 2 tane açmıştım. Ender'den mutasyon çıktı. Süper Ender çıktı bir de. Ondan da 100 mücevher çıktı. Hemen açılsın, bekliyoruz. Bekleyelim bakalım. Geldi. Şöyle şöyle hızlıca açtım. 50 mücevher. Süper Ender. Mutasyon. Şimdi ben diğer hesabıma geçeceğim. Leon'un mutasyonu geldi. Konuşamadım. Şimdi bir saniye. Bir şey yapacağım. Bekleyin o zaman. Bu hesapta da açacağız. Pardon. Şimdi 8 tane yumurtamız ne var? Bu karakterlere niye girdi? Çünkü kendi ana hesabımda ve başka bir hesabım daha var. Ondan açacağız. Bak bu da bize sihir kostümünü almayacağım. Hadi bismillah diyerek basıyoruz. Ve gelecek inşallah. Tam tamına 4 tane hesaptan açacağız. Hesaplayamadım, beynim yandı. Açılsın, bekliyoruz. Hızlıca açtık, mutasyon çıktı. Yine mutasyon çıktı. Bu annemin telefon hesabı. Az önceki ilk açtığım hesap, iki tane yumurta açtığım hesap. Kendi ana hesabım. Bir de bu mailden aldığım bir hesap var. Bekleyelim. Hatta buradan Shelly'yi de alırız. Shelly'nin kostümünü. Tamam, güzel ender güzel. Süper Ender. Konuşamadım. Ya hep böyle Süper Ender. Bir kurtulamadık Süper Ender'den. Yine Süper Ender. Bir tane yedek hesabım var da ona giremeyeceğim. Çünkü yok mailler gözükecek, ondan dolayı. Direkt değiştir diyerek bu hesapta benim yok mail üzerinden aldığım bir hesap. Ben burada bu vlogu ben kendim çıkartmıştım. Direkt tıklayalım. Çok güzel bir hesap değil ama kendi ana hesabımda bile benim vlog yok. Çok şanslı bir hesap. Bunda da Shelly'yi almamışız. Ha, diğer hesapta Shelly'yi almayı unuttum. Neyse. Hemen girelim. İnşallah efsanevi gelir. Bir de bir kostüm istiyorum. Hadi.
Gene Süper Ender ve mutasyon kime geliyor? Baza geldi. Süper Ender'de takıldık kaldık bugün. Alperman'a geldi. Çok komik tuttu. Şimdi son iki yumurtamızı tıklayalım. Sonra diğer hesaplardan Bandita Shelly'yi alırım. Umarım yok, tüfekçi kız Shelly'yi alacağız. Yanlış söyledim. Açsın açsın açsın. Hep Süper Ender'de takıldık bugün ya. Bak son yumurtamız. Hadi bak, bundan güzel bir şey istiyorum. Veriyor. Her hesapta mutasyon çıktı. Brock'tan iki tane mutasyon çıkardık iki hesaba da. Bekleyelim. Şimdi tüfekçi kız şeyleri de alalım. Evet geldi. Bunu seçeceğim ben. Videomuz bu kadardı. Veya bir maç atarım. Bir maç Willow'la oynayalım. Bakalım nasıl. Bence kazanacağız. 3 yük direkt bizde. Büyük ihtimal. Şurada 3 tane yük var bak. Tam şurada attığım yerde 3 tane yük var. Yani mükemmel. İlkten 3 yük olduk. Kendi ana hesabımda bile benim Willow yok. Ona bile şaşırıyorum ben. Çok şey bir şey. Ha, bunun ben hiç şeyini hiç kullanmadım. İlk defa oynuyorum yani, sıfır kupaydı. İlk defa girdim bununla oynamaya. El Primo kardeşim. Sen GG'sin. Alalım ya. Şöyle şurada Pearl var. Pearl var. Ha, bunun şeyi çok güzel var. Çok severim.
Bu Star. Ben de bu el bizde. Adam salladı direkt bize. Evet, kupamızda kasmış olduk. Çıkış yapalım. Star hediyesi geldi. Bir şey çıkmadı. Zaten şansım hep böyle oluyor. Arkadaş ekleyin şu hesabı. Hacker hesabına. Hemen giriş yapayım. Şu hesaba arkadaş ekleyin. Aydım. Şurada yazıyor. İşaretledim. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.